Evet Öğrenci İşleri TV olarak ve K Televizyonu olarak bugün Karamanoğlu Mehmet, Mehmet Bey Üniversitesi'ndeyiz. Ee, gerçekten harika bir üniversite. Üniversite üniversite dolaşmaya devam ediyoruz. Konya Selçuk, Necmettin Erbakan ve sırada ise Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'ndeyiz. Sıcak bir hava var. Son derece güzel. İşte İBF'nin önündeyiz. İ- İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin önündeyiz. Çok güzel röportajlar yapacağız Karaman'da. Şimdi e, yavaş yavaş bu okuldaki öğrenci arkadaşlarımıza mikrofon uzatmaya başlayalım. Gel abi. Evet, e, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde bir öğrenci arkadaşımızla beraberiz. Abi buyur kendini tanıt.
Ben Karamanoğlu Mehmet Üniversitesi Kamu Yönetimi son sınıf öğrencilerinden Fatih Polat. Ee, daha önceden var. Sağlık Meslek Yüksekokulu var. Ondan sonra
Onlara geleceğiz abi. Şimdi öğrencilere o zaman mikrofonu uzatalım.
evet.
Başlayalım. Evet, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde çimlik alanlara geldik arkadaşlar. Ee, ve iki tane birbirinden güzel arkadaşımız yanımızda. Sizi tanıyalım.
Büşra ben.
Hangi bölüm?
İşletme.
Evet, işletme bölümünde siz hanımefendi.
Büşra Uğur. Ben de
İki tane işletmeden arkadaşımız kaçıncı sınıf?
Birinci sınıf Evet.
Yeni geldiniz. Çok güzel. Ee, şimdi Karamanoğlu nereden geliyorsun?
Kayseri'den
Şimdi e, e, şimdi buraya gelince ne hissettin? Nasıl bir duygu? Sence nasıl bir üniversite beklediğin gibi miydi?
Beklediğim gibi değil. Yani internetten araştırdım ben. Ama daha güzel olmasını bekliyorum. Hani Karaman'a göre iyi bir üniversite.
Karaman'a göre çok iyi bir üniversiteye sahip. E, işletme bölümü nasıl burada sence e, okul destek veriyor mu?
Bence veriyor. Hani öğretim
Bir şu an bugüne kadar duyduğun en ilginç isim ve soy isim var mı aklında? Varsa hemen söyle.
yok.
Bak varmış. Gel. Bunun ismini söyle evet.
Çiçek Alparslan.
Çiçek Alparslan. O sen misin? <laughs> Evet hanımefendi şimdi size geçtik. Siz de işletmecisiniz.
Evet.
Birinci sınıf.
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Adana.
Adana'dan. Bugüne kadar duyduğunuz ilginç isim ve soy isim.
Hiç ismini soy ismini. Bir de böyle sorunca gelmiyor da.
Çiçek Alparslan diyelim. Hepimiz onu söylüyoruz zaten.
Yani o
Kamil Özdağ nasıl?
çok güzel.
Karşıda gördüm. Evet. Abi siz tanıyalım.
Gökhan Özen, kamu yönetimi birinci sınıf öğrencisiyim. Bu fakültede okuyorum. Antalyalıyım memleketim. Geldiğiniz için, üniversitemi tanıttığınız için size teşekkür ediyorum.
Ne demek biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Ee, kamu yönetiminde okuyorsun. Nasıl bir bölüm kamu yönetimi?
Kamu yönetimi resmi sevdiğim bir şey.
Burada.
Sevdiğim için bu bölümdeyim. Hocalarımız da iyi, Allah şükür yardımcı olarak derslerimiz gayet güzel, eğlenceli.
Ee, bir de haftanın sorusu var. Ee,
Fikriye Cevahir.
çok güzelmiş Fikriye cevabı. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Devam ediyoruz kampüs röportajlarına. Ee, Siz tanıyalım.
Evet, ben Nizamettin Özen, e, Konyalıyım. Ka e, İktisadi Bilimler Fakültesi Kamu Yönetimi 3. sınıf öğrencisiyim.
E, İnşallah seneye bitiriyoruz zaten.
Üniversitesi nasıl bir üniversite sence?
Yeni yapılanmış bir üniversite, gelişmekte olan bir üniversite, evet.
Gelişiyor.
Yani ileriki yıllarda e, büyük üniversitelerde yarışabilecek. Evet, yani e, gelişmekte olan bir şehir. Yani şu anda e, sosyal aktiviteler yönünden evet memnunum.
Bölümünüzden memnunsunuz. Ha ben senin burada okudum biliyordum ama sen. Abin ne yapıyor? Tamam. <laughs> Başladı mı?
Neyse muhabbet ve
Evet, e, buyurun siz tanıyalım.
Hakan Özkul.
Hakan. Evet, merhabalar sizi tanıyalım.
Merhaba Zeynep Kaya ben.
Zeynep bu hafta Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'ndeyiz. Üniversitemizi kısaca bir tanıtır mısınız? Nasıl bir üniversite? Güzel bir üniversite olduğunu biliyoruz ama bir de sizden duyalım bunu.
Üniversitemiz bence sosyal amaçlı eğitimde yani e, eğitim kadrosu olarak gayet yerinde olduğunu düşünüyorum ve yeterli olduğunu düşünüyorum ben.
E, memnunsunuz bölümünüzden de.
Evet.
Bir haftanın sorusunu soracağım. E, bugüne kadar ilginç isim ve soy isme denk gelmişsinizdir. Aklınızda kalan da illa bir tane vardır. E, haftanın ilginç ve soy ilginç isim ve soy ismini Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde arıyoruz. Buyurun.
Ben öyle düşünüyorum ya. Bir çift vardı, e, dişçilerdi. Kadir Oyar, Oya Biçer öyle bir şey vardı.
Onun biz arkadaşlarımız var. Yani beden eğitimi meslek yüksekokulu ya da fakültesi mi artık bilmiyorum ama 4 yıllık okuyorlar. E, hepsi de birer e, atlet, hepsi de birer geleceğin e, Süreyya Ayhan'ı mı diyelim ne diyelim. Evet şimdi e, arkadaşlarımıza mikrofonu uzatalım. Merhabalar sizi tanıyalım.
Ben Hamdiye Kaya. Beden eğitimi öğretmenliği bölümü okuyorum. Ee, 6 yıldır lisanslı oyuncuyum. Futbolcuyum ayrıyetten de Gaziantep'te.
Futbol.
Evet futbolcuyum.
Oo, futbolcuya denk geldik. Kaç golün var?
Yani
18. Aa, mevki?
sağ açık.
Ne olacak bu Fenerbahçe'nin hali ya?
Yo Fenerbahçe kupasını aldı bence. Ee, Yani iyi bir yolda ilerliyor.
Evet. Ya böyle offside ne demek? Dur Allah aşkına alacağım. Offside.
Ya offside ne demek? Şimdi bunu göstererek anlasak daha iyi olmaz mı?
Göster. Arkadaşa göster. Tamam evet.
Göstererek anlasak daha iyi olur. Yani şimdi
Na- na- nasıl göstereceğiz? Göz.
Savunmadaki e, savunma oyuncusunun rakip savunma oyuncusunun en geridekinin arkasına düşmemek. Yani onun önünde olmak. Her zaman bir adım önünde olması.
Vallahi tebrik ediyorum. Bildi yani. Gayet de güzel. Ee,
Yemekhanemiz yeni yapıldı. Eski oranla çok çok daha gelişmiş. Ee, çok rahat.
güzel bir yer.
Evet güzel.
Şimdi e, hangi bölümsün?
Beden eğitimi öğretmenliği.
Seni de tanıyalım isim soyisim.
Gizem Kaya Beden eğitimi öğretmenliği ikinci sınıfım. Oynuyorum. Böyle.
Basketbol oynuyorsun.
Hı hı.
Biz hep basketbolcu uzun bilirdik ama sen.
Evet ben e, oyun kurucu mevkiinde olduğum için kısa olan futbolcuya göre kısayım tabii.
E, onlar o şekilde oluyor değil mi? Şimdi e, peki e, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'ni nasıl buluyorsun? Sence iyi bir üniversite mi? Gel.
Bence iyi bir üniversite. İlk geldiğim yıla oranla bir yıl içerisinde bile kendisini çok geliştirdi. Hem e, İl olarak hem de üniversite olarak kendisini geliştirmekte olan bir üniversite. İnşallah ileriki senelerde daha da iyi yerlere geleceğini, daha da geliştireceğini düşünüyorum kendisini. Ee, yollara oranla hani eşit seviyeye gelebilecek.
Evet arkadaşımızı fazla tutmayacağız bu sıcakta. Son sorumuz. E, hanımefendi siz de kaçmayın gelin gelin bir sorumuz var. E, bugüne kadar duyduğunuz ilginç isim ve soy isim var mı? İlginç, ilginç isim ve soy isim.
Şahika mesela.
Şarkı evet.
İsim. Ee, soy isim Kaltak Kıran vardı mesela benim bir arkadaşım.
Ne? Evet, e, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde bu sefer de e, yemekhanesindeyiz. Son derece güzel bir yemekhanesi var. Çekersek şöyle. Sizin yerinde. Şimdi arkadaşlarımıza dönüyoruz.
Melek Hak verdi. Alanya'dan geldim.
Alanya'dan katılıyorsunuz yarışmamıza. Evet. E, okulumuzun yemeklerini nasıl buluyorsunuz?
Yani çok güzel. Hem de çok hesaplı olduğu için temiz, hijyenik.
Okulumuz okulumuz da son derece iyi.
Güzel. Ay, istemeyerek geldim ama şimdi çok seviyorum.
Abi nasıl buluyorsun Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin yemekhanesini?
Vallahi yemekler gayet düzgün. Hani normal bir insanın her öğünde tüketmesi gereken miktarda ayarlanmış. Bence ücret olarak da bir buçuk lira zaten. Ben diğer yani şimdi dışarıda bir şey yiyecek olsan bir buçuk lira bir şey yiyemezsin.
Çok ucuz değil mi?
Hani en az
Yiyemezsin. Döner bile alamazsın ya.
yani tabii ki.
Öğrenci şehri Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde kütüphanesinde arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel bir kütüphanesi var üniversitemizin. Ee, bu kütüphanemizi şimdi e, tanıtacağız. Bir arkadaşımız geliyor. Abi gel. Gel buraya. <laughs> Şapkası da var bu arkadaşımızın. Hangi bölüm?
Türk Dili ve Edebiyatı.
Kütüphane.
Kütüphane kitap açısından oldukça geniş.
Bir kütüphanemiz.
Geniş, geniş bir kaynakları var. Ee, öğrencilerin her türlü aradığı kaynağı bulması gayet kolay. Zaten katalog tarama bölümünden de e, rahat bir arama sergiliyor biliyor. Yani bütün öğrencilerin rahatça faydalanabileceği bir kütüphane.
Aa, hocam nereden geliyorsunuz siz bu arada?
Antalya.
Manavgat. Az önce Manavgatlısınız çünkü Antalya genelinde Manavgatlar çok burada.
Ta kendisi Manav. Ya Manavgat Alanya ağırlıkta. Çünkü merkezden pek fazla tercih edilmiyor.
Evet. Üniversitemiz son derece güzel bir üniversite.
Geliş gittikçe gelişmekte. Ee, gerek yeni yapılan e, yemekhanesi olsun, spor salonu olsun.
Son derece güzel. Biz gezdik. Evet şimdi e, kütüphanemize devam edelim. İçeri bir gezelim. Evet, e, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nin e, kütüpha e, kütüphanesinden ziyade bilişim teknolojileri yerindeyiz. E, in- gerçekten üniversitemiz son derece teknolojik. Arkadaşlarımız burada e, istedikleri bilgiye ulaşabiliyorlar her an. Bir arkadaşımıza gidelim. Merhabalar, sizi tanıyalım.
İsmim Şakir Tekin. KaramanoğluMehmetbeyÜniversitesi'nde kamu yönetimi okuyorum.
Nasıl buluyorsunuz e, bizim buradaki erişim merkezimizi e, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi olarak?
Ya istediğimiz zaman gelip internete girebiliyoruz buradan.
E,
Bir istediğiniz bilgiye hemen buraya ulaşabiliyorsunuz.
hı hı, evet, i- ulaşabiliyoruz.
Böyle bir imkan sunuyor okulumuz.
Hı hı, evet, evet.
Ücretsiz olarak bunu veriyor size.
Hı hı, evet, ücretsiz.
Son derece teknolojik e, bir bilgisayarlara sahibiz.
Hı hı, evet. Üniversite bize öğrencilere bu imkanı sağlamış. Sağ olsunlar.
Bilgi teknoloji bölümünü nasıl buluyorsunuz? Son derece elverişli ve ücretsiz olarak size bu imkanları sağlıyorlar.
Evet kesinlikle ücretsiz olması herhalde öğrenciler için en büyük avantajlardan birisidir. Ve hafta sonlarının da açık olması bizim için gerçekten önemli yani.
Hafta sonları da mı açık oluyor?
Cumartesi günleri açık zaten.
Son derece güzel. Okulumuz son derece iyi hizmetler sunuyor. Ee, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Bilişim Teknoloji Umarım kazanırsınız.
İnşallah.
Bir de haftanın sorusu var. Bugüne kadar duyduğunuz en ilginç isim ve soy isim.
En ilginç
Siz edebiyatçısınız bilirsiniz.
Ee, düşünüyorum. Bilmiyorum.
Masa 47 bu arada arkadaşlar. Devam edelim röportajlarımıza.
Merhaba, ben Derya. Derya Uysal. Üçüncü sınıf biyoloji öğrencisiyim.
E, Derya Hanım, e, biyoloji bölümü nasıl sizce? E, biraz fakülteniz hakkında bilgi verin.
Hocalarımız hakkında, hocalarımız konusuna gelince hocalarımız son derece kaliteli. Laboratuvarlarımız, e, hocalarımız olsun, derslerimiz olsun son derecede yani istediğim şekilde ilerliyor.
Laboratuvarınız büyük bir laboratuvar mı? Şeyde, e, okulda. Son derece gelişmiş bir laboratuvar değil mi?
Ha, Çok büyük olmasa da hani teknoloji olarak gelişmiş. Hani alan olarak büyük değil ama
E, burası nasıl sizce bilgisayar laboratuvarı beğeniyor musunuz? Bilgiye hızlı ulaşabiliyor musunuz?
tabii beğeniyorum, güzel. Hani istediğimiz zaman istediğimiz şeye ulaşabiliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Haftanın sorusuna geçiyoruz bir de. E, bu, bugüne kadar duyduğunuz ilginç isim ve soy isim var mı?
Geçelim.
Varsa nedir?
İlginç soy isim.
İsim.
İsim, soy isim. Ha, isim.